Meslek bizim için yalnızca bir iş, bir ünvan ya da para kazanma aracı değil. Aslında mesleğimiz bizim nasıl bir hayat yaşayacağımızı, her gün kimlerle vakit geçireceğimizi, sabahları kaçta uyanacağımıza kadar birçok, e, hayatımızın içerisindeki birçok çerçeveyi belirleyen bir gerçeklik oluyor. Bir meslek seçtiğimizde aslında biz bir dili, bir yaşam biçimini ve bir sosyal çevreyi de, e, seçmiş oluyoruz. Bu yüzden meslek seçimi öyle puanıma ne gelirse, e, gibi şansa bırakılacak veya geçiştirilecek bir konu değil. Hayatınızın önemli bir kısmını, e, mesleğinizin gereklilikleriyle geçiriyor olacaksınız. Güçlü yönlerinizden beslenebilecek bir mesleği seçmeniz sizi mesleğinizde ön plana çıkartmakla kalmayacak, aslında yaşam doyumunuzu da doğrudan, e, etkileyen bir yerde olacak. Bu videoda ben de size doğrudan hangi mesleği seçmeliyim değil, e, kendi yapıma, kendi karakterime, kendi güçlü ve zayıf yönlerime uygun bir mesleği nasıl seçebilirim, e, sorusundan bahsedeceğim. Eğer bu video ile tanışıyorsak öncelikle hoş geldiniz. Ben psikolog Elif Şule Şanlı. iki bin yirmi üç yılında ODTÜ Psikoloji bölümünden mezun oldum. Şu anda klinik psikoloji alanında yüksek lisansıma devam ediyorum. Meslek seçiminde ilk ve en temel adım önce kendimizi tanımaktır. Şimdi kendimizi nasıl tanıyacağız diye soracak olursanız eğer,
Bu noktada videoyu durdurmanızı ve hemen bir kalem kağıt, e, alıp gelmenizi isteyeceğim. Çünkü size az sonra birkaç tane soru soracağım ve sizden ricam bu soruların yanıtlarını yazarak vermeniz. Kişinin kendisini tanımasının en iyi yollarından bir tanesi yazmaktır. Yani düşüncelerini, duygularını, kim olduğunu aslında kağıda geçirmesidir. Videonun bu soru kısmını acele etmeden izlemenizi ve aslında her bir cevabınızı detaylı şekilde düşünerek vermenizi istiyorum. Bu soruların cevaplarını ne kadar, e, dışa vurursanız, e, kağıda yazarsanız kendinizi o kadar, e, iyi tanıyabildiğinizi göreceksiniz. Eğer kalem kağıtlarınız hazırsa şimdi sorulara geçiyorum.
Ben hayatta hangi konularda doğal olarak daha iyiyim? Ya da hangi, e, iş, işleri rahatlıkla yapabiliyorum? Hangi işleri yapmak beni çok fazla zorluyor? Bunları hiçbir şekilde yapmak istemiyorum dediğiniz durumlar neler? Ne tür ortamlar sizi motive eder? Kalabalık ortamlar mı? Sessiz ortamlar mı? İnsanlarla iç içe olduğunuz ortamlar mı? Yoksa daha izole olduğunuz, daha tek başınıza, e, bir iş üzerine odaklandığınız ortamlar mı sizi mutlu ediyor? Zihinsel olarak odaklanma gerektiren işlerde mi daha iyi oluyorsunuz? Yoksa daha çok bedensel hareket kullandığınız, daha çok çevrenizle etkileşim içerisinde, e, sosyal bir yapıda şekillenen, e, işlerde, ortamlarda mı daha motive olmuş hissediyorsunuz? Sizin başarı tanımınız ne? Para mı, şöhret mi, statü mü?
E, çünkü aslında mesleğimiz esasında bir noktada bizim, e, başarı olarak tanımladığımız noktaya ulaşmamızda da bir araç olarak, e, görev görüyor. Bu gibi sorulara vereceğiniz yanıtlar bir mesleğin size uygun olup olmayacağını anlamanıza yardımcı olacak. Mesela bir örneği ele alalım. Mesela, e, siz genellikle daha içe dönük, e, aslında daha tek başına, e, çalışmaktan mutlu olan, e, tek başınayken üretkenliği artan, e, yaratıcılığı artan bir insansanız, sizi sürekli olarak insan etkileşimi içinde bulunmaya iten, e, sürekli olarak belki de hareket halinde olmanızı gerektiren, e, doktorluk mesleği atıyorum ki sizin yapınıza uygun bir meslek olmayabilir. Yolun başındayken kendinizin güçlü ve zayıf yönlerini fark etmeniz ve sonrasında seçmeyi düşündüğünüz mesleğin, e, bireysel olarak sizden beklentileri, sizi nasıl bir çalışma ortamının beklediği gibi şeylere, e, araştırarak aslında bunların arasında bir kıyas yapabilirsiniz. E, bu şu demek değil, sizin karakterinize hiçbir şekilde uygun olmayan, e, mesleği seçtiğinizde bu başarısız olacağınız anlamına gelmiyor. Ancak bu yaptığınız iş size yaşamsal bir doyum verecek mi? Size, e, büyük hayaller kurdurabilecek mi? Aslında bunlar çok daha önemli bir yerde oluyor. Çünkü meslek dediğimiz şey, e, birazcık da yolda inşa edilen bir durum esasında. Yani siz, e, bir bölümü seçtiğinizde, e, önünüzde çok net bir şekilde, e, ilerleyeceğiniz basamaklar her zaman belli olmuyor. Özellikle günümüzün yapay zeka ve yaratıcılık çağında, e, mesleklerin tanımları, e, ve icra edilme biçimleri bu kadar değişmişken şu anda hiçbir mesleğin üniversiteye girdiğiniz andan itibaren, e, gittiği yer belli olmayabilir. Seçtiğiniz meslek de süreç içerisinde dönüşebilir. Bu yüzden, e, süreç içerisinde siz de dönüşeceksiniz. E, bu noktada sizin sürecin en başındayken kendi yapınıza ve karakterinize uygun bir mesleği seçtikçe siz yolda, e, buna göre dönüşüyor olacaksınız. Ya da siz, e, seçtiğiniz mesleğe kendinizden bir şeyler katıyor olabileceksiniz. Bu noktada dediğim gibi olay kendini tanımaktan geçiyor. Ayrıca şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Seçeceğiniz meslek sizin son kararınız olmak zorunda değil. Bugün artık kimse belki de kırk yıl boyunca bir meslekte ömrünü geçirerek emekli olmuyor. Çünkü gelecekte meslekler kalıplaşmış ünvanlar ve üniversite diplomalarından çok kişilerin özgün becerileri ve, e, projeleriyle şekillenecek. Yani birisi size aslında ne iş yapıyorsun diye sorduğunuzda siz belki de sadece bir doktorum, bir avukatım demeyeceksiniz.
Ee, mesela benim dediğim gibi sanat ve psikolojiyi birbirine entegre eden projeler geliştiren bir psikoloğum gibi e, tanımlar aslında gelecekte daha fazla çoğalacak. Bu noktada sizin güçlü yönlerinizden e, referans alarak e, beceri setleriniz ve aslında hayatta kendinizi öne çıkarttığınız alanlar neler, bunları keşfetmek gerekiyor. O yüzden bu videoyu izlerken sadece bir üniversiteyi veya bölümü değil, kendi potansiyelini, kendi güçlü yönlerini, kendi becerilerini ve hayatta sana keyif veren e, şeyleri göz önüne almanı istiyorum. Biraz ilham vermesi adına ben de kendi sürecimden bahsetmek istiyorum. Çünkü aslında şu an tam olarak disiplinler arası bir alanda çalışıyorum. Ben çok küçük yaşlarımdan beri resim sanatıyla uğraşıyorum. Dolayısıyla aslında hayatımda beni tanımlayan e, çok önemli bir gerçeklik var. Bu da benim resim sanatıyla uğraşan birisi olmam. Bu noktada ben psikoloji tercih ettim. Çünkü e, birazcık daha e, insanı anlamak, aslında e, bir ifade biçimini çözmek üzerine e, daha bilgilerimi derinleştirmek istiyordum. Ve şu anda geldiğimiz noktada ben e, resim sanatını terapötik süreçlere entegre eden bir klinik psikolog e, olma yolundayım. Ve aslında bakıldığında e, bu yaklaşımım beni e, bir klinik psikolog olarak belki de birçok meslektaşımdan e, ayrı bir yere konumlandırıyor. Değişen dünya koşullarında e, niş alanlarda uzmanlaşmış ve bir şekilde yaptığı mesleğe kendisinden bir tanım katan, onu kendi dünyasında özgünleştiren kişiler e, çok daha mesleğinde başarılı insanlar olarak ön plana çıkmaya başlayacaklar. E, araştırmalar ve istatistikler ve aynı zamanda e, hem teknolojik hem de yapay zeka alanındaki gelişmeler bize şu anda bunu gösteriyor. O yüzden meslek seçimini yaptığınız şu süreçte sadece hangi bölüm diye düşünmeyin. Kendinizi tanımak üzerine yoğunlaşın ve kendinizi tanıdığınızda sizin güçlü yönlerinizi hangi meslekte daha çok parlatabilirsiniz? Hangi meslekte bunlar daha çok öne çıkartılabilir? Bunları düşünerek tercihinizi yapmanızı ben çok tavsiye ediyorum. Ayrıca aşağıya açıklamaya sizin kendinizi tanımanızı kolaylaştıracak bir psikolojik test bırakıyorum. Bu M B T I temelli on altı kişilik testi olarak geçen sixteen Personalities testi. Bu testi çözerek aslında sizin güçlü ve zayıf yönlerinizin çıktılarını e, nicel bir şekilde görebilirsiniz. E, Açıklamada bu testin linkini bulabilirsiniz. Siz de düşündüğünüz üniversite bölümlerini, e, hangi okulları düşündüğünüzü, şu anda e, neler planladığınızı yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Hepsine tek tek cevap veriyor olacağım. E, Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.